Oradan umut yok. Ben söylüyorum.
Bu nasıl kabullenilir ya?
Hayır hayır. Burada orada umut yok. Biz yaratacağız umudu Kerimcan. Biz dolaşacağız, didineceğiz, bakacağız. Ha biz yaratacağız. Nasıl yaratacağız? Eski yapı, yeni yapı, neyse gereği, neyse onunla yapacağız. Biz Türkiye'nin umudunu yaratacağız. Biz Türkiye'nin güzel günlerini yaratacağız. Bu gidişin sonu dediğim gibi güneş doğmuyor ya. Yatak odasından kalkıyorum, pencerenin önüne geliyorum, güneş yok. Karanlık, karanlık, karanlık. Ne bu karanlık? Türkiye'nin nereye gittiğini görmüyorlar mı? Türkiye'nin nereye götürüldüğünü görmüyorlar mı? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir aymazlık olur mu? Bu nasıl bir kifayetsiz muhterizmdir böyle?
Yani bir yandan bakıyorum, söylediğin şeylere ek olsun diye söylüyorum. Bir yandan bakıyorum, iktidar partisi liderinin bütün hatalarına, gaflarına, ego patlamışlığına rağmen açılımlarda bulunmaya çalışıyor. Neyle ilgili? Mesela son olarak Alevilerle ilgili. Tüm samimiyetsizliğine rağmen. Ben inanıyor muyum?
Parçaladı işte Kerimcan.
Kimse inanmıyor.
Parçaladı.
E ne yapıyor adam?
Ama attı adımını parçaladı Kerimcan.
Evet.
Bak Kerimcan ne yapmışlar biliyor musun? Bütün manken ajanslarına, bütün kültür sanat evlerine, bütün kültür sanat ve magazinle ilgili bütün her şeye para veriyorlar. Bir şey toplayacaklar, toplantı düzenliyorlar. Ve orada kimler olacak biliyor musun? Toplumun tanıdığı, ne kadar tanınmış yüz varsa hepsi orada olacak. Şimdi ben soruyorum. Ya kültür bu mudur? Sanat bu mudur? Bu ama bak. Bu çok büyük bir propaganda tekniği. Bak, gençlerle ilgili, yaşlılarla ilgili, kurumlarla ilgili, kavramlarla ilgili müthiş bir içini boşaltma operasyonu var. Balıkesir'de bir emekli mahallesi. Oylar C H P'ye çıkıyor. Oy alamıyorlar diye şimdi ev ev işlemeye başlamışlar. Ne yapıyorlar biliyor musun? Bir şeyh götürmüşler Balıkesir'e. Önce girişte ve meydandaki Atatürk yazılarını çıkarttırmışlar, söktürmüşler bir güzel.
Oh ne güzel.
Atatürk yazıları gitmiş çünkü şeyh demiş ki bunları gençler okur, olumsuz etkilenir. Önce onları sökmüşler.
Güzel.
Sonra kent içinde rant yaratacak alanlar oluşturmuşlar. Kentin geleceğine müdahale ederek yapıyorlar bunu. Alanlar oluşturmuşlar. Sonra da o hani hiç oy alamadıkları mahalle var ya, orada bir hücre evler sistemiyle şeyhe bağlı insanlar yaratmaya başlamışlar. Ne yapıyorlar? elli, yüz, seksen aylığa bağlamışlar. Yanındaki arkadaşını da getir, seksen de ben vereyim. Şimdi böyle bir hücre tipi kalkışma, böyle bir hücre tipi organizasyon devam ediyor.
Hiçbir muhalefet partisi sesini çıkartmıyor. Hiçbir tanesi sesini çıkartmıyor. Herkes susuyor. İnanılmaz bir şey. Hemen rant ortaklıkları başlamış. Bursa Uludağ'da, üniversitede hemen M H P ile A K P bir Ankaralı abi müdahalesiyle bir araya gelmiş.
Oh ne güzel.
Var olan yapıya karşı aday çıkartıyor.
Oh.
Ortak aday çıkartıyor.
Oh ne güzel.
Ya hani siz ayrıydınız? Hayır. Bir araya gelmişler.
Hani vatana ihanet mevzu bahisti.
Peki İstanbul'da ne oluyor? İstanbul'da bir komisyon var. İmar komisyonu. O komisyonun bir de muhalefeti var değil mi? Eller ortak kalkıp iniyor. E şimdi ben soruyorum. Kardeşim bu nasıl bir düzen? Bu nasıl bir ayrıcalık? Bu nasıl bir rant paylaşımı ortaklığı?
Vitrinde kavga, dükkanda paylaşım.
Ya böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey yaşanabilir mi? E ben soruyorum. Siz Yalova'da, Yalova'da partiyi, partinin gücünü sivil toplum örgütleriyle buluşturacaksınız. Birleştireceksiniz. Yalova kaybedilir mi ya? Yalova bırakılır mı? Yalova'da sizin çekirdekten yetişmiş milletvekiliniz var. O milletvekili ne diyorsa onu yapacaksınız. Ama o milletvekili bile listeye zor giriyor.
İstanbul'da, ben de başka bir hikaye anlatayım. Bir ilçede eskiden muhalif belediye başkanı mevzu bahis, şimdi A K P'li belediye başkanı mevzu bahis. Eskiden muhalif belediye başkanı, yani şu andaki muhalif partilerden belediye başkanı çatılara kat çıkılmasına izin vermiyormuş. Çıkanı yıkıyormuş, çıkanı yıkıyormuş.
Evet.
Şimdi A K P gelmiş, hepsine izin vermiş. Bütün ilçe mutlu bu durumdan. Yani deprem yönetmeniymiş, oralar yıkılırmış.
Umurumda yok.
Onlar kimsenin umurunda değil. Yani bundan zaten beş yıl, on yıl sonra veya birkaç yıl sonra ülkenin başına gelebilecek doğal felaketler, bu borç batanlığı, batma falan filan mevzu, yani A K P'nin düşündüğü şeyler bunlar değil.
Fani dünya. Onlar.
İşgal edelim, ele geçirelim, istila edelim, yeter ki bizim olsun, sonra bakarız.
Bugün tabii. Bakarız tabii.
Dolayısıyla şimdi o muhalefet partisinin ilçe başkanının evi varmış ve o da çıkmış, o da şey yakında A K P'ye geçiyormuş.
Çok güzel.
Bu zihniyetle olur mu ya?
İşte bütün bunlarla bütün Türkiye'nin alternatifini yaratmak gerekiyor işte.
Başbakan şeyle ilgili ne diyor biliyor musun? Ee, bu Alevi toplantısı ile ilgili. Muharrem orucu yemeğine katılmayan çağrısı yapan Alevi kurum ve kuruluşlarına yönelik mamalarını kestik açıklamaları yapmış.
Ne maması varmış ya? Ne ayıp bir şey bu ya.
Ama işte böyle.
Ne maması?
Hakaret ediliyorsun.
Sen Alevilerle ilgili olarak ne biliyorsun Sayın Başbakan? Senin Alevilerle ilgili olarak bildiğin şey cemevini yıkmak falan filan. Muharrem ayı yas ayı. Hazreti Muhammed'in torunlarının katline ilişkin yas ayı Muhammed, Muharrem ayı. Orada öyle senin düğünlü, çalgılı, çengili bir şeyin olmaz.
Allah Allah. Öyle ayrımcı, öyle İslam dışı görüyorlar ki. Şimdi bir de bir sana bir şey söyleyeyim. Bak, Alevilerin bu konuda bir problemi yok. Asıl sorun nerede biliyor musun? Sünnilerde. Bir Sünni olarak söylüyorum. Hanefi mezhebinden birisi olarak söylüyorum. Asıl sorun burada. Burada bir aydınlanmaya ihtiyaç var. Bu ne karanlıktır ya. Yani Hanefi mezhebi İslam'ın aydınlığı nedeniyle doğmuştur. Taassup nedeniyle ortaya çıkmıştır. Bu kadar karanlığın içerisine, bu kadar Vahabizmin içerisine, bu kadar peygamberin, Kur'an-ı Kerim'in söylediklerinin dışına çıkılır mı? Böyle bir şey olabilir mi? Sorun Alevi tarafında değil, sorun Sünni tarafında. Hanefi mezhebi bu kadar karartılabilir mi? Oturacaksınız Kayseri'de toplantıya. Kim Türk'üm derse, sus kardeşim sen Muhammed'in doğrusunu öğüdünü bilmiyor musun? Türk'üm falan diyemezsin. Niye diyemem? O ırkçılık olur. Buna daha büyük ayıp var mı? Ne olduğunu bilmeyecek misin? Arap ne olduğunu bilmiyor mu? Arap demek milliyetçilik demek değil mi? Osmanlıca Arapça değil. Osmanlıca Osmanlı Türkçesi. Arap harfleri kullanılmış. Şimdi Latin harfleri kullanılıyor. Artık bu kadar ayıp. Türk milletinin bazı unsurlarıyla dalga geçmek için cehaletinden yararlanmaya gerek yok. Çok ayıp şeyler söyleniyor ve yapılıyor. Ama sorunu Alevi kesiminde aramamak gerekir. Onlar aydınlık, onlar ne yaptığını biliyor, onlar direniyor. Onlar kimliklerini, varlıklarını koruyabilmek için direniyorlar.
Ve bir de A K P'nin ve Sayın Başbakan'ın
Ama Sünniler teslim oldular. Kime teslim oldular? Dört tane şeyhe, dört tane şeyhe, bir tane meczupa. Tamamı da yabancı gizli servislerin oyuncağı. Tamamı, tamamı da.
yüz yıllık oyun tekrarlanıyor.
Tekrarlanıyor.